Ne zaman bitirirsiniz tahmini bu deprem bölgesindeki hasar ödemelerini?
Hı hı. Noyan Bey, şöyle, tabii ki bu deprem gerçekten çok çok büyük ve birçok bölgeyi vurdu. Ama ilk gün itibariyle o kadar zaten arka plandaki öncesindeki hazırlıklarımız gerçekten çok tamdı. Teknolojik anlamda da çok güzel de hazırlandığımız için aslında süreci hedefimiz 6 ay gibi bir süre ki bu çok kısa bir süre böyle bir büyük hasar için. Hani çok da rakam zaman zikretmek istemiyorum ama tabii ki gönlümüz böyle 3 ayla 4 ay arası istiyor ama hani makul olabileceğini düşündüğümüz 6 ay gibi bir sürede bütün bu ödemeleri gerçekleştirmek istiyoruz. Hedefimiz bu.
İzmir depreminde de zaten çok kısa bir zamanda ödediniz, değil mi?
Çok kısa bir zamanda ödedik. Evet, aynen. Çok kısa bir zamanda, biliyorsunuzdur belki Düzce depreminde de hani bazen arkadaşlarımız da ulaşıyorlar.
Evet, evet.
Çok kısa bir dönem zamanda ödedik ama tabii ki çok küçüktü göreceli olarak, kıyas bile götürebilecek rakamlar değil.
Sayın Eren, çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ediyorum.